Faizciye veriliyor. yetmiş sekiz milyar yeni Türk lirası yalnız bankaların içi boşaltılarak gitmiş. Efendim, e, şimdi e, bu durumda nedir? Bu üç sülüğü Türkiye'nin tepesinden koparacağız. Bunu koparmak için de Amerika ve Avrupa'nın güdümünden çıkmamız gerekiyor. Terörü çözmek için, iç barışı getirmek için, terörün kökünü kazımak için de Amerika ve Avrupa'nın güdümünden çıkmak gerekiyor. Şimdi Sayın Baykal'a, Sayın Devlet Bahçeli'ye, Tayyip Er, Sayın Tayyip Erdoğan'a hepsine soruyorum. E, efendim milletin karşısına çıkıyorlar, terörün kökünü kazırız, şöyle yaparız, böyle yaparız. E, terörün arkasındaki gücün Amerika ve Avrupa olduğunu, NATO olduğunu bizzat Genelkurmay Başkanları artık açıklıyor. E, bu durumda siz terörün arkasındaki güçle birlikte ve ona sadakat yeminleri yaparak Türkiye'nin hangi meselesini çözeceksiniz? Terörün nasıl hakkından geleceksiniz? Bizim seçim bildirgesinde terörle ilgili politikamızda ifade edilmiştir. Güçlü devlet, halk, örgütlü halk ve Orta Doğu'da ittifak e, politikalarıyla bu e, bildirimiz her konuda e, son derece somut çözümler önermektedir. Bakın ekonomiden e, birkaç önemli başlık, işin esasını koyalım. İlk yapacağımız şey iç borç faizlerini on yıl ertelemektir. on yıl takside bağlamaktır. elli altı milyar yeni Türk lirasını ödemediğiniz zaman, bu yıl, gelecek yıl, öbür yıl takside bağladığınız zaman, taksitle ödediğiniz zaman elinizde elli milyar yeni Türk lirası her yıl kalmaktadır. Bu elli milyar yeni Türk lirasıyla bir milyon insana iş bulacak yatırımlar yapılabilir. Demek ki dört beş yıl içinde sırf bu iç borç faizlerini erteleyerek Türkiye büyük bir yatırım hamlesi gerçekleştirebilir ve ekonomik hedeflerine ulaşabilir. Türkiye her tarafı fabrikaların kurulduğu, tarımın tekrar canlandığı, traktörlere e, depolarına mazotun ucuz ucuz konduğu, tarlaya gübrenin atıldığı bir üretim ekonomisine dönüştürülebilir. Şimdi Oyak Bank'la ilgili çok ilginç bir şey söyleyeceğim oraya dönersek. Şimdi Oyak Bank'ı kaça sattılar? iki virgül altı milyar, sekiz mi?
iki, iki milyar altı yüz altmış üç milyon dolara sattılar.
Evet, iki virgül altı e, milyar dolara sattılar.
Evet.
Evet. Milyar dolar. Peki Citibank'ın bu hükümet ne kadar borcunu sildi? üç milyar dolar. Ya şu vicdansızlığa bakın.
Sayın Sivaslı, Sayın Kömen, şu vicdansızlığa bakın. Siz bir milli bankayı iki virgül altı milyar dolara Türkiye'ye döviz lazım, dış ticaret açığımı kapatacağım diye satıyorsunuz. Türkiye'nin vücudunu satıyorsunuz. Döviz lazım diyen hükümet üç milyar dolarlık Citibank'ın vergi borcunu almıyor, onun üzerini çiziyor.
yirmi iki Aralık iki bin iki.
Aralık iki bin iki.
Seçim kefaleti mi sizce bu?
Düşündürüyor bunu. Bakın bir buçuk ay sonra bunu yapıyorlar.
Evet.
Ben o zaman şunu bir kere ilk önce şu soruyu soruyorum. Citibank'a üç milyar dolar bu hükümet bağış yapmıştır.
Peki.
Peki bunun içinden ne kadarı kimlere rüşvet olarak verilmiştir? Ben bunu düşünmek zorundayım. Yani İşçi Partisi olarak hükümet olacağım ve bunu araştıracağım ve araştırmaya başladım. Bir e, suç duyurusu da Sayın Genel Başkan Yardımcımız Mehmet Cengiz geçen hafta e, Ankara'da e, adliyeye suç duyurusu da bulunmuştur. Bu suç duyurusu e, hem e, Tayyip Erdoğan hem Maliye Bakanı Kemal Unakıtan hem de diğer hükümet üyeleri hakkındadır. Şimdi düşünün, bir A K P yönetimi üç milyar dolar Citibank'ın vergi borcunu siliyor, iki virgül altı milyar dolara da oyakı satıyor. Yapılacak şey nedir? Citibank'tan üç milyar doları alacaksınız, OYAK'ı da satmayacaksınız.
Sayın Perinçek, bu arada e, elden çıkarılmış, özelleştirme namı altında elden çıkarılmış olan e, varlıklarımız vardır bu hükümet döneminde. Başta Telekom olmak üzere. Siz iktidara geldiğiniz zaman elden çıkarılan bu varlıklar tekrar Türk milletine kazandırılacak mıdır? Bu husustaki görüşlerinizi alabilir miyim?
Bu bir yargı emridir Sayın Kömen. Bakın seçim bildirgemizde var. Şunu söylüyoruz. Diyoruz ki şu anda iki yüz otuz Danıştay ve İdare Mahkemesi yürütme kararı var. Ne konusunda? Özelleştirilen,
Biraz daha müşahhaslaştıralım. Siz iktidar olduğunuz zaman Telekom'u tekrar alacak mısınız?
işte onu söylüyorum.
Türk milletine kazandıracak mısınız?
Tabii tabii zaten Telekom şu anda Türk milletinin. Neden? Çünkü yargı kararı var. O özelleştirme iptal edilmiş. Danıştay kararına göre, mahkemeler, idare mahkemelerinin verdiği kararlara göre özelleştirdik dedikleri kurumlar aslında hala Türk milletinin. Ama bunu uygulayacak hükümet yok, irade yok. Hükümetler e, Amerika'nın avucunda ellerine geçmişler. Onun için hukuk devletini de uygulamıyorlar, yargı kararlarını uygulamıyorlar. Yani bunun kolaylığını söylüyorum. Çünkü şu zannet düşünülüyor.
Hukukla aşılabilir diyorsunuz.
Efendim bakın çok basit. Şimdi e, biz tekrar özelleştirilenleri kamulaştıracağız deniyor. Buna bile gerek yok. Neden gerek yok? Yeniden bir kamulaştırma kararı meclisten çıkartmak veya hükümet olarak böyle bir karar almaya hiç gerek yok. Neden? Çünkü zaten Türk mahkemelerinin kararlarına göre iki yüz otuz mahkeme kararına göre o özelleştirildi denen kurumlar hala hazineye ait. Çünkü yürütmenin durdurulması kararı verilmiş veya iptal kararı verilmiş. Yani özelleştirme kararı iptal edilmiş.
Yani sizin iktidar döneminizde hukuki kararlar uygulamaya konulacak.
Tabii bu, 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 bu idare mahkemesi ve Danıştay bunlar üç tane, beş tane, sekiz tane olsaydı meseleyi çözmeye yetmiyordu.
Uygulanmayan Danıştay kararları.
Ama iki yüz otuz tane olunca hemen hemen bütün özelleştirilen kurumlar hakkında bu kararlar var. Bu özelleştirmenin nasıl hukuka aykırı olduğu, Cumhuriyet hukuku çiğnenerek, Cumhuriyetin ekonomisi çiğnenerek gerçekleştirdiğini ispatlayan açık bir e, olgudur. Bakın, İşçi Partisi'nin görüşüne göre demiyorum. Mahkeme kararlarına göre diyorum.
Peki bu bağlamda bir...
Ha şimdi ama o mahkeme kararlarının uygulanmaması için prensip kararı almışlar.
Evet.
Kimler almış? Arkadaki dönem bin dokuz yüz doksan birlerden bu ilk prensip kararı hatırladığıma göre doksan üçtedir. Yani bu Cumhuriyet Halk Partisi'nde içinde bulunduğu hükümet zamanından başlayarak özelleştirmeyi iptal eden yargı kararlarını uygulamayacağız diye prensip kararı almışlar. Yani hükümet Türkiye'yi ormana çevirmiş. Orman yasasını getiriyor. E o zaman idare mahkemelerinin işine, mahkemeleri ortadan kaldırın. Mahkemeleri ortadan kaldırmışlar.
Ama bu anayasaya aykırı bir davranıştır.
Anayasaya da aykırı, baba yasaya da aykırı, evlat yasaya da aykırı, bütün yasalara aykırı. İşte İşçi Partisi burada bakın çok esaslı. Hani Kristof Kolomb gibi yumurtayı böyle oturtuyor. Nasıl oturtuyor? Diyor ki ben mahkeme kararlarını uygulayarak çözeceğim. Bitti.
Sayın Perinçek, şimdi reklam arasına gireceğiz. Fakat girmeden bir soru daha sormak istiyorum izninizle. Şimdi bakınız, Türkiye'de banka hortumculuğu vasıtasıyla Türkiye'nin bir iddiaya göre yetmiş sekiz milyar doları iç edildi. yetmiş sekiz milyar dolar.
Bir iddia değil efendim. Bankaların batık
Bu hususta altmış milyar dolar diyorlar, yetmiş sekiz milyar dolar diyorlar. Neyse altmış milyar dolara kabul edelim. Fakat şu anda bu hususta bir tek tutuklu olmadığı gibi bu hususta kurulan T M S F'nin de yapmış olduğu tahsilatta hiçbir şey yok. Ama biz görüyoruz, Türk halkı da görüyor ki hortumcular ellerini kollarını sallayarak geziyorlar. Bunun hesabını soracak mısınız?
gezmiyorlar Türkiye'yi.
Türk milleti bunu sizden soruyor. Nasıl bir ne yapacaksınız?
Bunu şimdi mi söyleyeceğiz?
Şimdi söyleyiniz. Gerek görürseniz devam edersiniz.
Hor, hortumcunun efendim bakın hesap sormak değil mesele, hortumcunun malına el koymak.
Çünkü bu bir yaradır Türk milletinin içerisinde.
Yani onları hapse tıksak milleti ancak bir yüreği ferahlayacak. Biz diyoruz ki bir hırsız bulduğunuz zaman bir bakıyorsunuz bilezik. Kimin? Fatma Hanım'ın bileziği. Bileziği alıyorsunuz, Fatma Hanım'a veriyorsunuz. Öyle değil mi?
Evet.
Ama hortumcuyu yakalıyorsunuz. Hortumlarına her şey belli. Bileziği alıp milletin hazinesine koymuyorsunuz. Hortumcu hakkında dava açıyorsunuz. beş sene, on sene, on beş sene, yirmi sene sürüyor. Hortumcuların büyük bir kısmı zaten meclislerde o dokunulmazlık zırhının korumasının altına girmiş vesaire. Sonra birbirlerini aklıyorlar. Birbirleri hakkında e, soruşturma açılmasını e, önlüyorlar. Dokunulmazlıklar kaldırılmıyor ve tek bir hortumcunun Malına bugüne kadar el konmadı. Biz idari yoldan aynı bilezik polis tarafından bulunduğu zaman sahibine verilmesi gibi hortumculuğu idari yollardan sabit olan, tespit edilmiş olanların mallarını alacağız. Çünkü bankayı boşaltmış. E ne almış? yirmi milyar dolarlık diyelim İstanbul Bankası'nı, yok efendim öbür bankayı, İmar Bankası'nı. Hatta bunlar şimdi parti başkanları diye Türkiye'yi hortumlayanlar parti başkanı olarak çıkıyor. Mazot bir yeteli olacak diyor. Ya